Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altı Mart iki bin yirmi üç Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de hafta Pazartesi ve Cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. bir, iki, on dört, yirmi bir, yirmi iki, yirmi yedi, otuz üç, otuz dört, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk üç, kırk yedi, kırk sekiz, elli, elli bir, elli altı, elli dokuz, altmış iki, altmış dört, yetmiş bir, yetmiş dokuz bunlar bizim şanslı yirmi iki adet numaramız. Eğer bu şanslı yirmi iki adet numaradan altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bilirsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile ikramiyeden pay almaya kazanabilirsiniz. on numara oyunun kolon bedeli dört liradır. Şu anlık sadece Milli Piyango bayilerinden oynanabiliyor. İnternet üzerinden oynanan şans oyunları Milli Piyango'nun yönetmiş olduğu oyunlardan işte Milli Piyango bileti, şans topu, Çılgın Sayısal Loto ve Süper Loto'dur. on numara oyunu sadece Milli Piyango bayilerinden oynanabilmektedir. dört liranız varsa ister makineden isterseniz kendiniz oynayabilirsiniz. Tek şart on sekiz yaşından büyük olmanızdır. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto var. Bu akşam saat yirmi bir otuzdaki Çılgın Sayısal Loto çekiliş sonucunda yine YouTube kanalımız üzerinden öğrenebileceksiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte altı Mart iki bin yirmi üç Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.